Merhaba değerli izleyenler, Didim Yeni Mahalle'deyiz. Didim Yeni Mahalle'de 3+1 ayrı mutfak, 2 WC banyolu, aynı zamanda 2 balkonlu yaklaşık 120-130 metrekare kullanım alanına sahip 3+1 dairemizi tanıtmaya geldik. Dairemizin konumu oldukça merkezi konumdadır. Hastanelere, çarşamba pazarına, süpermarketlere yakın bir konumdayız. Aynı zamanda özel Batı Tıp Hastanesi ve Apollon Tapınağı'na da yürüme mesafesindeyiz. Binamızın girişi rampa sistemiyle giriş yapılıyor. Basamaksız bir sistem. Dairemizin bulunduğu kat giriş üstü birinci kattır. Aynı zamanda binamızda aktif ve faal şekilde çalışan bir asansörümüz de mevcuttur. Yerlerimiz fayans döşeli, hemen sağ tarafında gri alüminyum korkuluklarla yapılmıştır. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi binamızın girişinde de beyaz, üstünde krem rengi desenler olan bir mermerimiz bulunuyor. Asansörümüz aktif ve faal bir şekilde çalışıyor. Şu an dördüncü katta asansörü geldikten sonra dairemize çıkabiliriz. Evet, 10 kişilik asansörümüzü görüyorsunuz, aktif ve faal bir şekilde çalışıyor. Biz ana zemin kattan birinci kata çıkışımızı sağladık. Yine de Ahmet kardeşim size merdivenleri göstersin. Çok bir basamak çıkmadan dairemize giriş sağlayabiliyorsunuz. Girdiğimizde açık ve koyu gri renginde çok güzel bir markalı çelik kapımız bizleri karşılıyor. Ve yerlerimiz yine fayansla, holümüz fayansla döşenmiş. Yine akıllı sistem görüşmeyle akıllı bir dairemiz aynı zamanda. Duvarlarımız silikonlu, silinebilir, desenli boyayla yapılmıştır. Hemen girişimizde solumuzda çok büyük yatak odası bizleri karşılıyor. Burayı alet odası olarak da kullanabilirsiniz. Normal olarak da kullanabilirsiniz. Yine burada kalorifer, petek tesisat yerlerimiz hazır. Buradan bir ufak balkonumuza çıktığımızda aynı zamanda karşı balkon da bize ait, bu balkon da bize ait. Burayı yine kapatıp çamaşır odası olarak da kullanabilirsiniz. Projeye açık bir dairemizdir. Çok geniş, çok kullanışlı bir daire. Bir de şehir merkezinde bu 3+1 ayrı mutfak olan dairelerimiz gerçekten çok kullanışlı, çok büyük. Bir tane daha videomuz vardı. O videomuzu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Burayı çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Bir çocuk odasına yetebilecek büyüklükte. Yine burada da kalorifer, petek tesisatlarımız hazır. Dairemiz sıfır bir dairedir. Hemen habimizden iki odamızdan çıktıktan sonra banyomuza girdiğimizde ise bir ton dolap, aynalı dolap, aynı zamanda havalandırması yine aynanın üstünde. Burada şeffaf duşakabinlerimiz var. Duvarlarımız tamamıyla fayans döşeli. Aynı zamanda desenli yine fayansımızda görmüş olduğunuz gibi gayet şık duruyor. Hemen iki odamızı bir WC banyoda tanıttıktan sonra ayrı mutfağımıza gidiyoruz. Ayrı mutfağımız yine gayet 4 kişilik bir ailenin oturup masa sandalye atıp yiyebileceği büyüklükte. Ve görmüş olduğunuz gibi mutfak dolaplarımız sıfır. 4 adet spot lambamız var. Etrafında led aydınlatmaları mevcut. Buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri, fırın yerimiz burada hazır. Aynı zamanda buradan yine balkonumuza da çıkışımız mevcut. Yine burada çeşme, priz yerlerimiz var. Aynı zamanda da fayanslarla, seramik fayanslarla döşenmiş. Yine alüminyum korkuluk ve siyah camlarla da çok güzel bir şekilde kapatılmış. Yine buradan çıktığımızda bir odamız da burada bulunuyor arkadaşlar. Çok yine geniş ve büyük bir oda. Burada avize sistemi kullanılmış. Burada tarafı görmüş olduğunuz gibi güney cepheye bakıyor. Buradan güneşi rahatlıkla alabiliyorsunuz. Diğer binaya olan mesafemiz 5 metre. Yine burada priz yerlerimiz hazır bulunuyor. Yerlerimiz parke, koyu kahverengi renginde parke kullanılmış. Dolaplarımız beyaz plaket tarzında. Etrafında böyle daha açık kahverengi rengiyle süslenmiş.
Ana yatak odamızdan da çıktık. Salonumuza geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi gayet çok geniş bir salon bizleri karşılıyor. Yaklaşık 30-40 metrekare kadar salonumuz var. Aynı zamanda televizyon uydu yerleri karşıya gelmiş. Burada priz yerlerimiz mevcut. Spot aydınlatmalar ve led aydınlatmalar kullanılmış. Yine buradan sürgülü kapıyla balkonda çıkışlar. Yine buradan sürgülü kapıyla da güneşi çok rahat bir şekilde alabileceğiniz sürgülü kapılarla bulunmuş. Her tane markada plastik kullanılmış. Yine burada da spot aydınlatmalar ayrı olarak kullanılmış. Görmüş olduğunuz gibi çok geniş bir salon, çok geniş olarak sahipsiniz. Buradan diğer odamızı tanıtmıştık. Yine bir adet küçük WC lavabomuz bulunuyor. Bunu da size şöyle göstermek istiyorum. İkinci WC lavabomuz. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde fayansla döşenmiş etrafı. Bu dairemizin fiyatı 1.600.000 TL'dir. Yine aynı binada farklı dairelerimiz de mevcuttur. Bu tarz portföylerimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız.